Bardağı beş binden.
Kurtarmaz Cemil abi. Yedi bin beş yüz ver bari.
Para kesmiyoruz burada. Beş binden bir kuruş fazla vermem.
Oo, olmuyor vallahi Cemil abi, hayrata döndük.
Söyleme söyleme.
Seni bekliyorum Cemil, çabuk ol biraz.
Ben de bunu bekliyorum Sevim. Hadi doldur şunu.
Kocası kaçacak diye pencerede bekliyor kadıncağız.
Ne yapsın efendim? Kolay mı böylesi kocayla uğraşmak?
Bu hiç olmadı vallahi Cemil abi.
Cemil oyalanma hadi.
Paranın üstüne alıyorum Sevim. Bir dakika.
Büyük hanım tuvalette mi efendim?
Hayır efendim, yattı uyuyor.
Uyuyor mu? Allah Allah, ne oldu efendim bu kadına?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun, iyi günler.
Selam yok mu Cemil Bey? Hayrola? Küs müyüz?
Yok canım, merhaba. İşimiz var yukarıda. Gelinlik falan.
Eh hadi bakalım.
Ben çağırdım ben, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl işler Cafer?
Allah bereket versin.
Oh hadi.
Vurdu parayı efendim maşallah. Hoş geldiniz. Bir şey soracaktım, bekletiyorum ama.
Buyurun.
Efendim eksik olmayın. Haplardan pek memnunuz ama... büyük hanım bu sefer de devamlı uyuyor.
Anam.
Uyuyor mu? Kaç tane veriyorsunuz günde?
Bir efendim, söylediğiniz gibi.
Yarın verin bakalım bu akşam.
Tamam efendim, sağ olun. Endişe edilecek bir şey yok herhalde. Uykusu biraz ağırlaştı da.
Yok yok, merak etmeyin.
Ah, Türkan Hanım, bakar mısınız lütfen?
Efendim Ulrike Hanım.
Efendim, e, bakın Sabri Beyler buradayken söylüyorum.
Anam, limonata buz.
Var mı orada? Evet hanımefendi, söyleyin buyurun.
Yargıtay karar almış efendim.
Evet.
Apartmandan bütün köpekleri atacaklarmış. İşte Sabri Bey söylesin.
Yok canım, olur mu öyle şey, telaşlanmayın.
Şikayet olduğu takdirde dedim efendim, tedbir almak lazım.
Ne tedbiri alacağız efendim? Atacak mıyız hayvanımızı? Gaddarlık bu sizin yaptığınız.
Ben mi çıkardım kanunu efendim? Allah Allah, bana niye bağırıyorsunuz?
Limonata buz.
Bağırma, konuşuyoruz şurada.
Kaç kere söyleyeceğiz size Cafer Bey? Görüyorsunuz, önemli bir şey konuşuyoruz.
Mahsus mu yapıyorsun?
Yok efendim, ağzımdan kaçtı, buyurun.
Cafer, iyi yıkıyor musun bardakları?
Tabii efendim, ova ova her seferinde.
Sıcak su gerekir. Havalar da ısındı, çok tehlikeli.
Duyuyor musun? Biz de devamlı söylüyoruz ama efendim.
Evet efendim. Ne karar veriliyor şimdi Abadi için? Bilelim de.
Buna biz karar vermiyoruz efendim. Saptırmayalım, kaç kere söyleyeceğiz?
Saptırmayalım efendim ha. Kaç kere söyleyecek size Sabri Bey?
Nasılım ama Sevim?
Rahat dur, ezbere iş yapıyoruz zaten. Olmaz ki böyle.
Olur olur. Benim ölçülerim gelinliğe uyar.
Bırak şu limonatayı şimdi Cemil, dökeceksin.
Dökmem. Provamı da yaparım, limonatamı da içerim. Benim adım Cemil.
Rahat dur Cemil.
Hmm, güzelmiş.
Seviyorsan evde yapayım sana.
Yap Sevim, C vitamini. Fena mı?
Bana bak, canın içki falan istemiyor değil mi?
Yok Sevim, içki de neymiş? Çelik gibi irade var bende.
Hmm, çok duyduk bu lafları.
Kesin Sevim. Kapattım o defteri. Benim adım Cemil.
Niye kaçtın o zaman Türkan Hanım'ı görünce?
Ne konuşacağım o kızla şimdi Sevim?
Canım belki o sana bir şey söyleyecek, hatırını soracak.
Ne söyleyecek ukala? Bilmiyor muyum? Hastaneye gel, yat biraz daha.
Ne var bunda? Senin iyiliğin için söylüyor kadın.
Ya iyiliğim için. Para peşinde o para. Kızıl. Saklanayım mı Sevim?
Dur dur, kim acaba? Oo buyurun. Şimdi sizi konuşuyorduk.
Hayrola?
Hayır hayır.
Neye geldin? Hastaneye falan götüremezsin.
Yok canım, ne hastanesi? Halis'in köpeği için imza toplamaya geldim.
Tamam, hemen veririz.
Yaşa, senin adın Cemil.
Şikayet mi etmişler hayvanı?
Ayıp ediyorlar. Kadıncağız ağlamaklı. Sabri Bey tehditlere başlamış sağ ol.
Dağıtırım onun çenesini. Nasıl olmuşum?
Harika. Sakallı gelin, bir duvağın eksik.